Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, bugün inşallah şeriat ve hakikat üzerine çok kısa bir sohbet yapalım istedim. Maalesef günümüzde bakış açısı çok değişti. Ve artık şeriatın adapları diyeyim ya da erkanı diyeyim yok sayılıp Allah alem sadece hakikat boyutu noktasına yönelim oldu. Ve kişiler sadece duygularla mana boyutunu ele alıp olayın fiziksel yanını, şehadet alemi boyutunu yani tamamıyla yok sayarak yaşama noktasına geldiler. Sanki bir hobi gibi maalesef çok tanık olduk bunlara. Sadece ayetlerin işte mana boyutundaki açılımlarını değerlendirip ruhsal boyutunu ele alıp bedensel tarafını es geçme noktasında bakış açıları oluştu. Bu gerçekten çok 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 üzücü bir durum. Çünkü şeriat aynen hakikattir. Hakikat de aynen şeriattır. Düstur budur çünkü. Çünkü bizim şeriat dediğimiz şey ve o şeriatın içindeki her türlü bize tavsiye edilen ibadet adı altındaki fiiller hakikatin, bakın hakikatin şeriat alemi noktasında açığa çıkışıdır. Yani hakikatin gerekleri üzerine düzenlenmiş fiiller şeriat boyutunda görünür oluyor. Ve aslı mana olarak hakikat zaten. İşte bu yüzden kim şeriatı inkar ederse veya ediyorsa bahsettiğim gibi o zaten hakikatin ne olduğundan aslında bir haberdir. Ve başta söylediğim gibi şeriat aynı ile hakikattir. Hakikat de aynen şeriattır zaten. Şeriatı siz kaldırırsanız, yani şeriat noktasındaki fiiller boyutu itibariyle şehadet alemindeki oluşlar mahiyetiyle olayları kaldırdığınız anda otomatikman siz hakikat noktasını da zaten reddetmiş ve kaldırmış olursunuz. Yani bizler aslında şeriat noktasında bakın herhangi bir hususu, herhangi bir konudaki herhangi bir hususu biz reddettiğimiz zaman o reddettiğimiz şeriat noktasındaki hususun ifade ettiği manayı da otomatik olarak inkar etmiş oluruz. Normalde şehadet aleminde karşımıza çıkan tüm oluşlar, fiillerin hepsi öz itibariyle hakikate dayanır ve biz ne diyorduk? Hak bir L ile bir L harfi alarak halk olarak görünür. Yani hakta mevcut olan manaların aşikare açığa çıkışıdır aslında bizim şeriat diye tanımladığımız nokta, boyut. Şimdi bir beşerin, bakın beşer diyorum, açığa çıkarttığı fiiller eğer terkibiyetiyle, yani kendi bilgi paketçiliğinin sınırlılığıyla, onun tabiatı, duyguları, şartlanmaları vesaireleri, malikiyet hisleri vesairesiyle açığa çıkıyorsa o fiiller tüm o saydığım etkilerle açığa çıkıyor demektir ve mutlak suretle ilahi emirlere ters düşen davranışlar açığa çıkacaktır. Çünkü O kişi de neticede potansiyel olarak tüm esmalar bulunmasına rağmen o sınırlılıktan dolayı Allah alem ne olur? Tam olarak aşikar edemediğinden dolayı ondaki yansıma eksik kaldığından maalesef onu bekleyen şey neticede cehennem olacaktır. Yanışlar olacaktır. Bizim şeriat adı altında ifade ettiğimiz hükümler Allah'ın emirleridir, yasaklarıdır neticede. Ve eğer biz bu emir ve yasaklar noktasında ciddiyetle ve samimiyetle doğru davranışı ortaya koyarsak bizdeki o sınırlılık, yani terkibiyet hükmü Allah alem zaten kalkıyor. Yani şeriat dediğimiz olay zaten o terkibiyet hükmünden bizi sıyıracak vesile sonuçta. Bakın asgari ölçüde İslam'ın şartları noktasında asgari ölçüde bize tavsiye edilen o ibadetler, eğer biz onlara uyarsak, yani haramlardan kaçar, helaller dairesinde mekruhlara da dikkatli olarak inşallah uyumlu bir şekilde gidersek zaten halimiz bu dünyada da cennet, inşallah ahir boyutta da cennet olacaktır. Ve kişi çünkü bu vesileyle kendindeki terkibiyeti ortadan kaldıracak ve neticede de Allah ahlakıyla Allah alem ahlaklanmış olacak. Ve biz inşallah ne ölçüde Allah ahlakıyla ahlaklanırsak, hani ahlakımız Kur'an ahlakı olursa o kadar çok inşallah ilahi isimler bizde mana olarak oluşacak. Çünkü beyin kapasitemiz genişleyecek ve bu noktada da aşikare inşallah fiil noktasında, yani şeriat boyutunda bunları açığa çıkarma noktasında biz aktive olacağız. Demek ki bizim saadetimiz neye bağlıymış? Aslında şeriat hükümlerinin uygulanmasıyla bizdeki terkibi kayıtların ortadan kalkması ve bizim Allah alem inşallah Kur'an ahlakıyla ahlaklanmamız olacak. Peki bizler her şeyi bilmemize rağmen, ilmi noktada bir sıkıntı olmamasına rağmen hala terkibi kayıtlarımızla inatla vazgeçemiyorsak bir takım şeylerden, alışkanlıklarımızdan, tabiatımızdan, ne bileyim işte huylarımızdan vesaireyi bırakamıyorsak bu durumda ne olacak? Hem burada hem ayrı boyutta cehennem açığa çıkacak. Zaten ayetlerde bahsedilen hani müminler cehenneme mutlaka uğrayacak şeklinde bahsi geçen mevzu aslında burada ne biliyor musunuz? Burada vazgeçemediklerimiz bizden sökülüp alınacak. Cehennem rahmettir demiş büyükler. Ve o şartlanmalar, o kayıtlar, o alışkanlıklar bize ne kadar yapışmışsa bizim cehennemdeki kalış süremiz de o kadar uzun olacak Allah alem. Ve oradaki süreci ben size burayla kıyas ederek daha önceki sohbetlerde zaten bahsettim. Ve biz mukadder sonumuzu kendi ellerimizle hazırlamış olacağız Allah alem. Yani terkibi kayıtlarımızdan doğan bizim açığa çıkarttığımız hareketlerimiz bakın. Yani tam anlamıyla genişletip o ilahi isimlerin baskın kalması, kiminin pik yapması. Bunlar hani dengede ve genişlikte, uygun genişlikte açığa çıkaramadığımız takdirde bizim cehennemimizi meydana getiriyor sonuç olarak. Biz kendi ellerimizle cehennemimizi kendimiz hazırlıyoruz. Ve bunu neden oluyor? Şeriate ve şeriatın getirmiş olduğu hükümlere uymamanın neticesinde açığa çıkıyor.
Daha önceleri canlarla çok konuşurduk ceviz örneğini. Cevizin dışındaki o sert kabuk, bakın hatta o dışındaki yeşil acı kısım. Buralar şeriatı temsil eder bakın. Ceviz ağaçtan düşer. Asıl olan onun içindeki o öz, hatta o yağdır. Ve onu koruyan dışındaki kabuktur. O kabuk olmadıktan sonra manayı sizin muhafaza etmeniz ve bünyenizde oluşturmanız ve onu açığa çıkarmanız zaten hiçbir şekilde mümkün değil. Ve şeriat dediğimiz şey bizim normalde Kur'an-ı Kerim'in içindeki hükümler ve hadislerden ibaret aslında. Zaten Kur'an-ı Kerim direkt ilahi hükümleri bize bildiriyor. Kur'an dışında, bakın Kur'an'ın dışında bugün baktığımız zaman, yaşadığımız aleme baktığımızda maalesef özellikle ülkemizde beşeri olarak birçok insanın yorumlarına dayalı birçok farklı hükümler ortaya çıkaranlar var maalesef. Maalesef çok üzülerek seyrediyoruz. Yani görüyoruz, seyrediyoruz televizyonlarda ve alemimizde de görüyoruz. Çok yakınlarımızda da var. Kısacası Allah'ın sisteminden, yani uluhiyetinden gelmeyen hükümler neredendir? Beşeriyettendir. Yani Efendimiz ve Kur'an temelli olmadıktan sonra bir takım hükümler belli insanlar açığa çıkarmışsa ve biz bunlara koşulsuz uyuyorsak, tabi oluyorsak Allah alem, onun sonuçlarına mutlak katlanacağız demektir. Ha, bizler Allah alem hani müşahede ile olduklarına inandığımız zatları, geçmişte yaşamış ve bugün yaşamakta olan insanları Allah alem takip edip bizim ahir boyuttaki saadetimize inşallah vesile olurlar diyerek okuyoruz ve hal etmeye çalışıyoruz bilgileri. Ama kıstasın her zaman için bu noktada öncelikle Kur'an ve sonrasında hadis olması lazım. Hadisler olması lazım. Eğer bu noktada sıkıntı varsa zaten biz yine bu noktada en büyük zararı kendimize vermiş oluruz. Yani körü körüne kıyas yapamayacak bir ilim seviyesindeyse bir insan ve önüne sunulanı hiç düşünmeden hop diye atlayarak alıyorsa valla başına büyük iş alıyor demektir. O yüzden her birimin bana göre öncelikle yapması gereken şey, mealler elbette çok yetersiz. Ben meal diye bir kavram dahi benim artık zihnimde maalesef çok yetersiz kalıyor. Çünkü Arapça, Rabçadır ve gerçekten acayip bir dil yapısı, acayip bir mana içeriyor. Her kelime bilmem kaç anlam taşıyor vesaire. Her ayete göre oraya oraya bir sürü, yani bizler aciz halimizle, en aciz halimizle, en fakir halimizle bile değerlendirirken birçok şey görebiliyoruz ama meallere baktığınızda o kadar yuvarlak, o kadar donuk, o kadar sığ ki gerçekten. Tamamıyla kişisel yorum, böyle kelimelerin basma kalıp bir manası alınıp yapıştırılmış falan. Ama yine de bakın, hiç bilmemektense, hiç haberin olmamaktansa peygamberlerimizin inşallah Başlarından geçen olaylar, onların mana olarak yaşadıkları, başlarına gelen tecelliler vesaire, bunların en azından böyle çok zahiri anlamda da olsa neler geçmiş başlarından bunları öncelikle bilmeniz lazım. Az çok hadisleri bilmeniz lazım. Ve karşılaştığınızda farklı bilgiler size ulaştığında bir kıyas yapıyor olabilmeniz lazım Allah alem. Yoksa gerçekten hani bir şeyleri doğru yapayım derken, ahiretime inşallah faydalı işler yapayım derken Allah muhafaza çok daha büyük zararlar verebiliriz mana olarak kendimize. İnşallah faydalı bir sohbet olmuştur. Kısa öz anlatmaya gayret ettim. Nasip olanlar faydalanır diyorum. Sadakallahu lezim diyorum. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.